Arkadaşlar, bugün Subway Surf oynuyor. Şu Berke Kunde ile.
Hadi oynayalım.
Hadi oynayak.
Ha, konuş ya biraz.
Siz görüyorsunuz mu?
Konuş hadi. Bir şey de.
Berke Kunde video yapmadan önce zaten başlamıştı.
Benim için de başlıyor.
İndian şarkıları söyle.
Mutlu mutlu Eriksen.
No, İndian şarkı.
Ha, ya hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Hadi söyle. Ay çok hadi sen hatırlarsın işte.
Hatırlamıyorum. Hayır. Ya hatırlamıyorum. Hadi bir şey söyle lan.
Kim? Oğlum sus lan, manyak mısın?
Ben susayım, sen konuş.
Konuşabilirsin de. Uç! Skateboard kullan.
Ya deme ne yapacağımı. Ben biliyorum. Ben gerizekalıyım.
Oğlum ekranımı çevirdim. Kamerayı çevirdim.
Tabletin gözüküyor. Neyse. Hadi konuş sen biraz. Ben burada oyun oynuyorum.
Merhaba.
Sen konuş.
Biliyorum ki diyeceğim.
Ne bileyim bir şey de işte.
Bu, bu noob ya. Bir şey yapamıyor.
Ben dedim bir şey de ben yok demeni mi dedim?
<laughs>
Manyak.
Çok güldürsün.
Neden?
Ekrana gel.
Hadi. Hadi. Videodayız. Hadi Yusuf.
Ne?
Sen konuş ya. Öbür sefer konuştuk ya videoda.
Belki, belki,
Onun gibi konuş işte. Ne yapayım?
belki değil mi o adam ağlıyordu.
No aynısını konuşma. Başka şeyle. Öyle normal gibi konuş.
O o oh
Oh, sukata.
on beş. Dikkat edin palle.
Ama dedim bu yüzden bu hayatımda gördüğüm en pis yetenek yani. Bunu zaten hiç ananı Ya ben...
Belki video kesmemiz gerek. Yeni bir anlatacağım.
Hayır hadi. Hadi konuş işte öyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün Berke'yle
Öyle. Oğlum videoya geri başlama mal mısın?
Ara ara.
Önce başladık geri.
Önce baş <laughs> Önce başladık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi skin al, bugün skin almamız gerek.
He he.
Zaten imkansız ama neyse.
He he. Daha iki milyon.
Denememiz gerek. Daha iki bine, daha iki milyona gelmedik.
iki milyon. iki milyondayız. Geldik ya.
Geldik. Kaç milyona gel?
iki milyon beş yüz
He, kaç milyona gelmemiz gerek?
üç milyon.
Ha, yaklaşık.
üç milyon. iki milyon beş yüzdeyiz. beş yüz milyon daha.
Ha, ben görünmüyorum ya.
Ha?
Dur ben geliyorum.
Dur oyunu.
Ha.
İkinci. Bak kafamın üstünde. Kuş gibi. Dur tutamıyorum.
Dur.
Kam kamerayı çek.
Aha lan. Heh.
Hı.
Arkadaşlar.
Seni şimdi iyi göstermemiz gerek. Çekil.
Nece yatak iyi Oğlum şu içeriye gireriz.
Dur lan. Çekil.
Şeyi görürüz.
Çekil. Çekil. Oğlum. Tamam dur. Durun arkadaşlar. Burada problem yaşıyoruz. Şimdi gel.
Şu videoda yatarım.
Büyük yaparsak.
Şu videoda yatarım. Sparks gibi yap. Sparks gibi.
Bu ne lan? Oğlum bu ne oluyor lan? Aldım. Biliyorum ki. Manyak.
Oğlum bir videoda bunu.
Arkadaşlar çok iyiyiz. Hı, çok iyi. Tamam.
Dur bunu büyütemiyoruz mu?
Büyüsene ya.
<laughs>
Gerizekalı işte.
Aha.
Aha. Tövbe yarabbim.
Ha bu kadar yeter.
Çok komik. Oğlum çok büyük lan, göremiyorum.
Oha. Hı.
Böyle.
Ay oğlum manyak mısın? Aha.
Ha böyle oynayacağız. Böyle böyle.
Videoyu kesmemiz gerek.
Hayır hayır hayır. Ne kesmesi, manyak mısın? Hadi başlıyoruz. Hadi devam edelim.
Belki iş yapmıyorum.
Hayır gitmeyeceğiz. Video bitecek. Neyse sen git. Ben Nana git git.
No no ben kola içmeye gidiyorum.
İç. Arkadaşlar tek kaldık. Çocuk gitti vallahi. Manyak.
Manyak
<laughs>
manyak.
Arkadaşlar. Annene bak. Manyak. Tamam hadi onu da. Neyse hadi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi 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 arkadaşlar bir bok gelmiyoruz. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Yoksa bir bok gelmiyorum üzgünüm. Oo ne yaptım lan ya amına. Hadi. <laughs> Arkadaşlar daha üç yüz bin ya. Allah diyorum. Siz rahatça videoyu, siz rahatça videoyu.
Geliyorum.
Ne yapmış? Haribo almış bu çocuk. Deli ya. Biz burada, biz burada gözümüz bozuluyor buna baka baka. Bu gitmiş ne yapmış? Haribo almış. İnternet sen gittin. Neyse hadi gel. Anana oğlum sen şanssızlık getir.
Anam.
Değil mi bak? Senin tipin çok kötü. Seninki daha kötü.
Bu.
Bücürük. İyi. Tipin burada çok iyi.
Belki bence Berke Gamer yazma videonun şeyinde.
Ne yapayım? Belki bok.
Hayır. Yusuf Berke Gamer.
Yusuf ve Berke. Yes. Boğulacağım. Neyse iyi.
Arkadaşlar vallahi billah gel ha ha yediğini de göstereceğim. Burada yemek yeme videosu çekmiyoruz. Manyak ya.
Böyle
Kırmızı. Neyse başlıyoruz geri. Zenginiz oğlum biz. He he zenginiz. E neyse yirmi bin para almıştım o beş milyon rekorunda. yirmi bini de hepsini harcadım. Manyakım. yirmi, yirmi bin paraydı.
İşte gerçek manyak.
Ve şimdi yirmi bin parayı geri beş milyon mu yapmam gerek? Bir de bunlar ne biçim bir şeyse ki o sürüyor.
Bak ne yapacağım arkadaşlar.
Oo uçuyor mu lan? Kuşum.
Arkadaşlar bak ne yapacağım. Çok uzun. Çok uzun lan.
Manyak ya. Yusuf kıracağım.
Arkadaşlar şeyi, şeyi unuttuk lan.
Ha. Ne?
Abone atın.
Ha, sen söyle. Like atın ve
Like atın. Bir de abone atın.
aferin.
Kim izleyecek? Kim izleyecek?
Helal. Kim izleyecek ki manyak gibi. Ananı. Lan. Sesler geliyor ya. Bir tane bu oyunun sesi var yoksa burada. Çekil. Çekil sana da sen göstermem. Ha. <laughs> Tamam. Video beş yıl sürecek arkadaşlar. Bunun yemesiyle sesini duyacaksın. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Podala. Çocuk. Ya insan gibi ya da siktir git videodan. Anlamıyorum ki. Manyak.
Hemen zarar veriyor.
Sen ağzın bok. Hadi. Tipine bak. <laughs> Neyse gel olduk. Ama hadi. Ne oluyor lan? Tikim o. Sen videodan çık o zaman. Yürü.
Siktir git.
Kardeşim beni videodan kovuyor arkadaşlar. Manyak işte. Neyse arkadaşlar Yusuf'u görün iyicene. Ben burada ters telefonla oynayayım manyak gibi böyle bir. Ah gitti. Gösteriyorum gidiyorum manyak gibi. Hop.
Görüşürüz. Gidiyorum.
Ne manyak mısın? Ah gitti gerizekalı. Gitti manyak. <laughs> Ben de kim o zaman? Neredesin?
Dedim. O bakımdan uçmuştum.
Hı. Paraşütle. Ya yeter ya. Sekiz sekiz. Yok lan. Ne çıktı lan? Amına.
Belki dur videoyu kesene. Sana şey diyeceğim. Onları No no kesme.
Söyle kestim. Videoda editlerken keserim hadi.
On bunu
<laughs> Ya hadi söyle. Keserim burayı zaten böyle.
kes kes.
Hadi keserim hadi. Daha çok
Sonra İtalyanca konuşalım.
Hı.
Ama şimdi daha konuşalım.
No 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 no. Ya söyle video video keserim ben editle hadi.
Belki İtalyanca konuşalım öbür sefer, tamam.
Hı. Ha ha ha.
İtalyancalar daha çok bunu alır. Türkler hiç almazlar.
E bir şey olmaz biz bilmiyoruz. Hadi hayır hayır.
Hadi.
Hayır hayır hayır. Ne ne ya ne?
Hadi başlayalım videoyu.
Hayır İtalyanca olmaz.
Ne İtalyanca işte demiyorum.
Tamam başladık yere.
Ben çok. Okey. Belki.
Ne?
Dur sana bir şey diyeyim.
Video kaç dakika sürdü?
Bir saat. Oğlum daha iki saat.
Tamam. Hadi gel iki saat.
Ne yapayım?
Aha ödül lan oha. Oy.
O skin'i nerede aldın?
Lan! Ha? Yine almadım ki.
O skin'i nerede, nerede, nerede aldın?
Almadım. Bu bu.
Onu demiyorum, hayır.
Hı.
O yılan şeyi nerede aldın?
Pas.
Nerede göster bak.
Tamamdır. Alayım gidiyor. Tamam. Bakıyoruz. Dur.
<laughs> Reklam gösterdi.
Tamam. <laughs> Bizi banlar.
Keşke videoyu kesseydim.
Moira. Bak.
Ne gör, göster geri nereden açtın?
Bak. Ta. Ta buradan ta buraya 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 buraya.
Sen nereden açtın? Ta
Kaydı şey de burada bak. Bak kobra burada. Onu da aldım. Sonra bu, bu da var. Son. Bir de burada bonus eşyalar var. Tamam basta bitti.
nerede?
Bakın beş yüz milyon. Bakalım kaçıncı. Oo elmastayız. Ha
İkinciyiz.
Adamı tam yetişecektim öbür sefere.
Ama video çekmemiştik.
Ha manyakmıştık arkadaşlar.
Bir video da yapacağım, onu geçme videosu. Evet, üç saat sürer. Arkadaşlar.
Bir kere o beş o beş milyon.
Neyse. Hadi onları onları şey et. De, e, artık onlara veda et. Sen onlara merhaba de. E, like atın de, öyle bir şeyler. Video bitiyor, hadi söyle onlara bir şey.
Ne? Görüşürüz arkadaşlar. Video bitecek burada.
Like atın de.
Like atın de abone olun. Görüşürüz.